Shaolin Fizyoterapidesiniz. Arkadaşlar, bu videoda size birçoğunuzun muzdarip olduğu siyatik ağrısını kolayca geçirebilecek birbirinden güzel ve etkili 3 tane basit egzersiz göstereceğim. Siyatik ağrısı bel, kalça, arka, ön bacak olmak üzere bacağın tamamında ya da belirli kısımlarında hissedilebilen, zaman zaman artan, zaman zaman azalan bir seyir gösteren bir ağrıdır. Ama bu yapacağınız egzersizlerle evde kendi kendinize çok rahatlıkla bu ağrınızı sonlandırabilir ve normal sağlıklı yaşamınıza kavuşabilirsiniz. Arkadaşlar, ilk hareketimizi rahat görebilmeniz için yan dönerek yapıyorum. Normal ayakta duruyoruz. Sağ ya da sol fark etmiyor çünkü her iki ayakla da hareketi değiştirerek yapacağımız için. Bir ayağınızı bir adım öne alıyorsunuz. Diğer ayağınız arkada gergin bir şekilde kalırken burada dikkat edeceğimiz nokta diz kapağı her zaman parmak ucundan geride olacak. Daha sonra her iki kolumuzu da yukarı doğru kaldırıyoruz ve bu şekilde karın kaslarımızı gererek sırtımızı geriye doğru eğerek yaklaşık 30 saniye kadar bekliyoruz. 30 saniye bittikten sonra normal yine duruşumuza geçiyoruz ve ayak değiştirerek hangi ayağımız öndeyse onu arkaya, diğerini de ön alarak hareketi devam ediyoruz. Arkadaşlar, hareketi anlatmadan önce bu hareketi neden yaptığımızı açıklamak istiyorum. Piriformis isimli bir kasımız var. Kalça kaslarının altında uzanan bir kas. Bu kas genellikle siyatik siniri sıkıştırır ve ağrıya sebep olur. Ve bu ağrı birçok kez bel fıtığı ağrısıyla karıştırılır. Bu yapacağımız basit germe egzersiziyle piriformis kasını gerip siyatik sinir üzerindeki yaptığı baskıyı ortadan kaldıracağız. Bunun için sırt üstü yatıyoruz. İki bacağımızı da kırıyoruz. Bir bacağımızı diğerinin üstüne bacak bacak üstüne atar gibi atıp alttaki bacağımızı iki elimizle beraber, bu direkt arka bacaktan da olabilir, ön taraftan benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Tutup bacağınızı kendinize doğru çekiyorsunuz. Bunu yaptığınız zaman üstteki bacağınızda kalça bölgesindeki gerilmeyi hissedeceksiniz. Bunu 30 saniye ile 1 dakika arasında yapabilirsiniz. Bittikten sonra diğer bacağımızı bu şekilde geriyoruz. Arkadaşlar, üçüncü hareketimiz için bir tenis topu ya da o şekilde olan bir topa ihtiyacımız var. Normal oturuyoruz, bacaklarımızı uzatıyoruz. Ağrı olan bölgemize, ağrı olan bacağımıza kalçamızın altına topu koyup diğer bacağımız kırık, ellerimiz arkada destekliyoruz vücudumuzu. İleri geri bacak hareketlerimizle bu topla arka alttaki kalça kasına masaj yapıyoruz. Yaklaşık 30 saniye ile 1 dakika arasında yapabilirsiniz. Bu yaptığımız masaj da yine orada siyatik sinir üzerindeki baskıyı azaltacak ve ağrınızın kolayca geçmesine neden olacaktır. Arkadaşlar, bu videoda sizi siyatik ağrısından kurtaracak 3 tane basit egzersiz gösterdim. Umarım faydalı olur ve sağlıklı bir şekilde yaşarsınız. Ağrınız, sızınız hepsi gitsin. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.